Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde arabalarda boya ve değişen takıntısı üzerine konuşacağız. Elimden on yedi araç geçmiş. Yani bunlar ticaret amaçlı değil. Sadece ihtiyaç sebebiyle alıp da bir takım borçlardan dolayı geri sattığım bir durumlardan dolayı geri sattıklarımdan biridir. Ve bu araçlarda boya takıntısı birçok yorumda görebilirsiniz. Avrupa'da boyaya takılmıyorlar, değişene takılmıyorlar diye. Sebebi ise Avrupa'da araçlar Türkiye'ye oranla daha ucuzdur. Türkiye'de ise pahalıdır. Bilirsiniz ki mesela bir yıl önce ve bir yıl öncesinde beş yıldır araçlarda yüksek fiyatlar, hatta galerilerin, bayilerin yetiştirmediği bir dönemdeydik. Herkes araç alıyordu tıkır tıkır. İnsanlar araç yetiştiremiyordu. Bir de araçların aşırı pahalı olması sebebiyle üçe üç, üç parça hurda arabadan bir bütün araba çıkaranlar biliyorum. Çıkaranlar oldu. Yani önü, önü pert olmuş, arkası pert olmuş, orta e, kısmı pert olmuş araçın aynı pert olan kısımlarını her üç arabadan alıp birleştirip arabayı temiz diye satıyorlar. Birleşmiş olarak satmıyorlar. Yalan olarak satıyorlar. Şimdi bunlar sahtekarlıktır. Eğer arabanda bir şey değiştirdiysen, burada değişen yok dersen ya da boya yok dersen bu da bir sahtekarlıktır. Şimdi evet, belki insanımız boyaya takılmayabilirdi ama neden boyaya takılıyorlar? Mesela araç önden vurdu diyelim. Aracı kaporta boyalı. Ama ne kadar vurdu? Araç e, önden vurduğu zaman şase eğrildi mi? Ya da bu kısımdan eğrilme oldu mu? Hava yastığı patladı mı? Veyahut motor e, hasar görmeyip de tesisatları hasar gördü mü? Tesisat mesela hasar gördü, koptu tesisat. Bunları ekleme yapıyorlar. Ama burada yapmaları gereken tesisat değiştirmeleri gerekiyor. Ya da bu arabayı piyasaya süreceksen yaptığın işi detaylıca video yapmak, detaylıca görsel oluşturup satacağın insana bunu göstereceksin.
İşi temiz yapacaksın ki insan onu alabilsin. Ama sadece önde boya var. Ufak tefek e, boya ya da e, güneş yanığından dolayı boyanmıştır diyenler var. Ama güneş yanığı değil, araç vurmuş. Radyatör değişmiş, orijinal takılmamış, fanı değişmiş. Böyle araçlar satanlar var. Ya da araç ikiye ayrılıyor. Mesela ikiye ayrıldı, bunu birleştirdiniz. Çok sağlam bir iş yaptınız. Tamam, o sağlam iş yaptınız ama o araba ikiye ayrılmış diye satacaksınız. Bunu söyleyeceksiniz. Eğer işinizi güveniyorsanız, işinizin temizliğine güveniyorsanız o, o aracı temiz bir şekilde yapıp temiz görsellerini atıp insanlara satacaksınız o şekilde. Ama yer mi ki bizim burada böyle ikiye ayrıldı diye aracdan uzak dururlar ve de piyasası iyi düşer diye bunu söylemiyorlar. Evet, Avrupa'da tabii ki ucuzdur. Avrupa'da bu araçlar ucuz. Pert olan araçları belki uğraşmıyorlardır. Bu yüzden mesela kapı hasar gördüm, kapıyı değiştirirler. Ama yüksek bir hasar görseler aracın ucuzluğu sebebiyle fazla bir işlem yapmaya değmeyeceği sebebiyle üzerine durmuyorlar. Aracı hurdaya ayırıyorlar. Bu yüzden Avrupa'da bu şekilde sahtekarlık bulamazsın. Tabii Avrupa'da da Türkiye'deki gibi pahalı olsa onlarda da bir sahtekarlık çıkar. Elbette o, o insanlar genelini demiyorum da Türkiye'de sahtekarlık çıkmasının sebeplerinden biri araçların aşırı pahalı olması, değerinden fazla pahalı olmasıdır. Şimdi dürüst insanlarımız vardır. Size önerilerim. Mesela arka bunu vurdunuz hafif. Buna macunla kapatmayın. Ya düzelttirin, çektirin veyahut değiştirin. Ama aynı renk ya da sıfırını alıp boyattırın orijinal şekilde. Ama bunu detaylı detaylı videolarda paylaşın. Çok ufak bir şeydi ama biz yine de temiz olsun diye değişim yaptık deyin. Eğer onu o kaportayı onaracaksanız temiz bir işçilik çıkarttırın. Macunla olmaz bu. beş santime kadar macun atanları görüyoruz. İnternette görebilirsiniz. İnsanlar bundan dolayı korkuyorlar. Böyle araçtan bu sebeple korkuyorlar. Ne zaman macuncular, Türkiye'de macuncuların yani sıvacıların araca sıva yapıyormuş gibi macun çekiyorlar. Bunlar sayılar ne zaman azalırsa o zaman Türkiye'de temiz araçlar olacaktır. Mesela ben bir araç aldığım araçlardan biri biri Kulak ses duymadı ama öncekilerden, yani ders almadan önce sorduğumda bir şey yok, temiz, takla falan yok, ciddi bir şey mesele yok demiştim. Ama biz de tanıdığımız biri diye güvenmiştik. Ama araç takla atmış diyor biraderim. Mesela üst tavanda şeyleri, çıtalar oluyor. Bu çıtaların arası yapıştırma oluyor. Bunlar kurtulmuş, aşınmış. Neyse biz de aracı geri verdik. Ama bazı kişiler aldığınız zaman her şeyi, işlemi, parayı falan hep alıyorlar. Ondan sonra geri artık geri veremezsiniz. Mağdur olursunuz. Türkiye'nin şartlarında elbette boyalı araca dikkat etmeniz gerekiyor. Boyalı araca. Ekspertize sokun ya da bildiğiniz bir arkadaşa gösterin. Hatta sanayide motor ustalarına gösterin. Kaporta ustalarına gösterin. Eğer çok pahalıysa bunu mutlaka yapın. Çünkü dediğim gibi böyle sahtekarlıklar çıkabiliyor. Bu araçta ise önden darbe yok. Sadece bu kısmından var. Bu, bu boya var. Ekspertizde de gösterdi. Öbür öncekisinde de doğru bilgi verdi. Adamın dürüstlüğünü anlatıyor. Önceki sahipleri de Allah'a şükür güzel kullanmış. iki bin bir model olmasına rağmen yıllardır sadece bu tarafın hasar görmüş. Neyse. İşte dediğim gibi neden Avrupa'daki insanlar takıntı yapmıyormuş? Neden? Çünkü araçlar ucuz. Ağır hasar aldıklarında yapmaya uğraşmıyorlar. Çünkü oralarda tamiri aracın kendi e, aracın yani orada işçilikler, tamirler aracın şey işçiliği yani o parçadan daha pahalı olabiliyor. Takacağınız parçadan. Buna da değmiyor. Avrupa'da bu yüzden fazla bir sahtekarlık göremezsiniz. Türkiye'de sahtekarlıkların azalması için ise kaportacılara denetim gerekiyor, kaportacılara. Yani öyle sahibi öyle macun çek bitsin diyen diyen olsa bile o kaportacılar bunu kabul etmemesi gerekiyor. Ya çürük parçayı değiştireceksin ya onaracaksın. Macunla doldurmayacaksın. Onardığın işi temiz yapacaksın. Aynen gıda gibi kaportacılar da denetlenmeli. Hatta tüm tamirhaneler falan, boyacılar, ne bileyim, hepsi denetlenmeli. Neyse arkadaşlar, biraz fazla abarttım.
Bilgim dahilinde bilgi vermeye çalıştım. Yani önden vuranlar daha çok uzak duruyorlar. Çünkü onlarda çok kaporta tesisatlar var. Hatta hava yastığı patlama riskleri var. Bunun önüne daha çok duruyorlar. Eğer siz, siz yani arabayı önden vurduysanız hava yastığı patlak mesela, o yaptığınız işlemleri detaylıca gösterin. Orijinal parça kullanıldığını, kablolarda kesilme olmadığını, yani araba yeni ise kesilme olmadığını detaylıca paylaşım. O aracı satarken bunu da alacak kişiye bildirmeniz sizin için doğrudur. Yoksa siz o insanı kandırmıştırsınız. Yalan konuşmuştursunuz, dolandırmıştırsınız. Bunu yapmayın diyorum. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.